Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Adem Efendimizle Hazreti Havva anamızın buluşmasından başlayarak Nuh Aleyhisselam'ın tufanının yaşandığı ana kadar giden sürece başlıyoruz şimdi. Üçüncü cilde başladık efendim Allah'ın izni inayetiyle. Sizlerden gelen o güzel yorumlarda biraz daha uzun tutsanız dediğiniz oluyor. Daha uzun bölümler gelecek yavaş yavaş. Çünkü her bir cildimiz aslında bir kitap. Sizler bir kitabı dinliyorsunuz burada aynı zamanda. Ee, süre, serüvenimiz bayağı uzun sürüyor. Allah nasip ederse ta altıncı ciltte Allah nasip ederse Hazreti İsa Efendimizin doğumu başlayacak. yedinci ciltte Mekke'ye ulaşıyor olacağız. onuncu ciltten itibaren Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuna şahit olacağız. Allah nasip ederse yeniden. Ondan sonraki süreç bayağı daha uzun ve her bir videomuz daha da uzun olacak Allah nasip ederse. Ee, hep Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın Siyer-i Nebisi çerçevesinde dönüyoruz. Dolayısıyla aslında tam bir peygamberler tarihi anlattığımız söylenemez. Her bir peygamberin, her bir medeniyetin, her bir zaman diliminde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığına delil teşkil eden muhteşem ve bugüne kadar hiç duymadığımız hakikatleri duyuyoruz, işitiyoruz. Nereye kadar gideceğiz efendim? Allah nasip ederse ta elli ikinci cilde kadar, Osmanlı'da Çanakkale Savaşı'na kadar gidilecek. Allah nasip ederse İslam dünyasının bir ve beraberliğinde yaşadığı son ve Rabbim bir daha o zor günleri nasip etmesin dediğimiz, göstermesin dediğimiz o son savaşa kadar devam edeceğiz. Siyer-i Nebi biten bir süreç değil çünkü Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam bedeniyle ahirete intikal etmiş olsa da ruhaniyetiyle ümmetinin başında Kur'an-ı Azimüşşan'ın varlığına delil edecek şekilde. Efendim üçüncü ciltte beyan ettiğimiz üzere yavaş yavaş uzamaya başlayacak videolarımız. Biraz sabır. Ee, Hazreti Adem Efendimiz'den Nuh Aleyhisselam'a kadar dünya tarihinin görmediği büyük medeniyetleri dinliyor olacaksınız. Elbette bu medeniyetlerin tarihinden ziyade onların Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla yakinen ilişkisini dinliyor olacaksınız. Adım adım oralara doğru gidiyoruz. Normal siyer kaynaklarında görmediğiniz bu hakikatleri farklı bir sistemde takip ediyor oluyoruz. Her zaman merkezimizde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam var.
Efendim inşallah Rabbim hayatımızın da merkezinde sadece ve sadece onun sevgisi ve onu sevenlerin sevgisini var etsin. Hem onun sevgisi hem de onu sevenlerin sevgisiyle herdem olabilmek insanoğlu için muhteşem bir değer. Varlığının bilincinde olabilme adına bir değer. Rabbim bu değerden ayırmasın bizleri. Efendim ikinci cildin sonunda yürüyüşe başlamıştık. Hazreti Adem Efendimiz'e Hazreti Havva Anamız bir yürüyüşe çıkıyorlardı. Bu üçüncü ciltte dini, medeniyeti ve muhtaciyeti anlıyor olacağız. Çünkü her bir noktada ilk defa dinin yaşanmaya başlayacak dünyada. Medeniyetler, bugün görmediğiniz kadar gelişmiş medeniyetlerle tanışıyor olacağız. Nuh Aleyhisselam'ın tufanının ardından başlayan büyük cehalet dönemini görüyor olacağız dördüncü cilde kadar. Dördüncü ciltten itibaren Allah nasip ederse ve ne kadar muhtaç olduğumuzu göreceğiz ki asıl olanlardan biri bu. Bir tarafında büyük bir sevda ile Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ı aşk ile sevebilmek, o aşka nail olabilmek ve onun ehli beytinin sevgisine nail olabilmek, bir diğer taraftan ne kadar aciz olduğumuzun farkında olabilmek. Efendim Hazreti Adem Efendimiz'e Hazreti Havva Anamız yeryüzüne geldiler de iblis gelmedi mi? Hani kovul, kovulmuştu ya cennetten, o alemlerden, o hakikatten. Allah Azze ve Celle'nin kovmasıyla beraber iblis tarihi Taberi'de beyan edildiği üzere Basra şehrinin yakınlarında Eyb adındaki şehre düştüğü söylenir. Tarihi Taberi noktasında çok önemli bir incelik var. Bazı başlangıç noktalarındaki farklı minvalde söylemler aslında çeviri mekanizması ya da bu işin başındaki ilk orijinal eseri e, yeniden derleyen insanların belki de e, oraya yaptıkları eklemeler tarihi Taberi'de bir takım noktaların bizlere farklılıklarını gösteriyor. E, Tarihi Taberi bu noktada başlangıç aşamalarında bazı dışarıdan eklemelere sahip olduğunu da baştan söylememiz lazım. E, sonrasında elbette durum değişiyor ama başlangıç noktasında bazı etkileşimler var. Bu etkileşimleri de bizim e, bu Siyer-i Nebi'de e, düzeltmeye ve o eklemeler yapmış olan tarihi Taberi'ye de tabiri caizse yanlışlıkları koymaya gayret etmiş, etmiş olanları da biraz deşifre etmiş olacağız. Efendim Basra şehri dediğimize bakmayın. Dünya tek bir kıtadan bahsetmiştik ya en başından itibaren. Basra şehrinin yakınlarındaki Eyb adındaki şehre değil de bugünkü Kerbela'nın kuzey bölgesine indirildi şeytan. Daha sonralarında Hazreti Ali Efendimizin bu bölgeye göçme sebebinin ve bu bölgede doğacak fitnelere evvelinden engel olup orada kendi mihengini koyma sürecini Allah nasip ederse oralara geldiğimizde anlatıyor olacağız.
Şeytan bu bölgede Hazreti Adem Efendimiz ta Arafat'ta tövbe edeceği ana kadar anlamsız bir şekilde oturuyor. Etrafına yaklaşanlara yaklaştırmıyor. Büyük bir sinir, büyük bir öfkeyle yaklaşmak isteyen cinleri kendisinden uzak tutuyor. Öyle bir ateş yakıyor ki, öyle bir kendinden geçiyor ki bu bölgedeki ormanlık arazinin daha o andan itibaren de genel itibariyle çorak bir hale dönüştüğünü, Hazreti Adem Efendimizin o bölgeye hiç ayak basmadığını, ekseriyetle peygamberlerin de bu bölgeye pek uğramadıklarını göreceksiniz. Bunun delillerinden bir tanesi biliyorsunuz ki ta fil vakasından sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o bölgeden hızlı bir şekilde geçilmesini buyurmuşlardı ya. Aynı şey burada da geçerli. Kaldı ki fil vakasında neden orasına böyle bir ibare konuluyor? İnşallah yine oraya geldiğimizde ifade ederiz. Efendim İblis bu Hazreti Adem Efendimiz'e Havva anamız tövbe edene kadar bir süre burada kaldıktan sonra sular bölgesine geçirildi. Çünkü baktı ki, baktılar ki büyük melaikeler, özellikle Mikail Aleyhisselam ve İsrafil Aleyhisselam, İblis rahat durmayacak, bu nefreti ve öfkesiyle civarı yakıp kül edecek. Onu su bölgesine attılar zorlayarak. Buradan çıkmayacaksın dediler. Tabi İblis bu noktada Mikail ve İsrafil Aleyhisselam'ın kendisine gelmesinden ötürü acaba beni af mı edecekler? Madem ki su bölgesine atıyorlar, o halde bir dinginleşeyim. Belki bu noktada e, Allah-u Zülcelal beni affeder diye bir beklentisi de olmuyor değil. Şeytanın bu bölge beklentisi tarih boyunca var. Bunu da aklımızın bir kenarında tutmak lazım. Çığlık atarak Arafat'a koşacağı güne kadar, şeytan taşlama alanına geleceği kadar bu noktada e, bekliyor şeytan. Hazreti Adem Efendimiz'e Hazreti Havva Anamızın tövbesi yaşandığı andaki inşallah yarın anlatıyor olacağız. İlk defa o şeytan taşladığımız bölgeye kadar geliyor ve orada Müslüman cinler tarafından taşlanıyor. Şeytanın tövbe edilen bu mekana girmesi Müslüman cinler tarafından engelleniyor. Bu yürüyüş boyunca cinlere uç bölgelerden içeri girmelerine izin verilmiyordu. Hazreti Adem Efendimiz, Hazreti Havva Anamız Arafat bölgesinde yürüyene kadar cinlere onların önlerine çıkması, engel olmasına kesinlikle izin verilmiyordu. Yani Hazreti Adem Efendimiz'e Havva Anamızın bu yürüyüşü bir bilinçli yürüyüş. Daha önceki derste de nasıl olduğunu kısaca ifade etmiştik özüyle. Ama bu yürüyüş boyunca cinlere giriş izin verilmiyor. Ne zaman ki onlar tövbe istiğfara geçecekler, Allah nasip ederse yarın anlatıyor olacağız. İşte o andan itibaren şeytan büyük bir çığlıkla sanki o beklentilerinin alt üst olduğunu görünce, çünkü İblisin beklentisi şu, işte ben Allah-u Zülcelal'e söz verdim, isyan eden insanoğlunu göstereceğim dedi.
Tam da isyan etmelerini beklerken onlar tövbeyle dünyada kalıcı bir dinin varlığı üzerine Allah-u Zülcelal'in varlığını tekrar ifade ediyor olmaları iblisi kendinden geçirdi ve iblis büyük bir hareket ve hızla geldi. Ama Müslüman cinler bu sefer Mikail ve İsrafil Aleyhisselam'ın tövbe sonrasında Müslüman cinlere izin vermesiyle Arafat'a yaklaşamıyor olsalar da oradaki büyük bir nura karşılık iblisin gelişini görünce onu taşladılar. Yani iblisi ilk taşlayanlar kendi cinsi oldu ama Müslüman cinler oldu. Hazreti Adem Efendimiz geceleri yürümezdi. Hazreti Havva anamız da yürümezdi. Yürüyüşten bahsediyoruz ya, biraz iblisi ifade etmiş olduk bu süreçte neler yaptığını. Yürüyüşü boyunca oturur, akşamları gece yol yürümeye takati kalmaz bir şekilde bekleyişe geçerdi. Yavaş yavaş hızı düşmüştü. Her gün biraz daha yorgun geçiyordu. Günlerden bir gün Arafat'a yakın bir yerlere geldiğinde bu Medine bölgesinin daha da kuzey bölgesine çıkacağız. Bu Irak'ın e, güneybatı bölgesindeyiz. Hazreti Adem Efendimiz bir yere oturuyor. Yine akşam olmuş, gece olmuş, takati kalmamış. Artık bu yürüyüşün bitip bitmeyeceğinden ötürü de oldukça sıkılmış ve bunalmış. Bir yandan Rabbinin onu affetmesini beklerken bir yandan bu zorlu yürüyüş, bu zorluğun getirdiği şey aslında psikolojik bir zorluk, üzüntünün getirmiş olduğu bir zorluk. Bir akşam böyle oturuyor ve otururken Ya Rabbi ben muhtacım diyor. Muhtacım. Senin tövbe istiğfarımı kabul etmene muhtacım, sana muhtacım ama takatim kalmadı. Gidiyoruz, yürüyoruz, bize gösterilen yol üzere gidiyoruz. Amenna ve seddekna. Hani insanlar bugün de hacca giderlerken o Arafat'a çıkana kadar en son böyle bir insan onu zorlayan bir aşama yaşanır ya. Tam da insan e, acaba gerçekten o Arafat'a çıkabilecek miyim? Heyecanlı yaşar ya. Eğer o heyecan varsa hakikaten mutlu olmak lazım. Çünkü o Cenab-ı Rabbül Alemin ta Hazreti Adem Efendimiz'e nasip ettiği o muhteşem güzelliğin bir benzeri tabii ki bir nüvesi. Onlar gibi olmak imkansız, akıl dışı. Ama bir nüvesini yaşayacak olmanın verdiği o cezbe hali, o sıkışmışlık, kabz halini yaşar insanoğlu bugün de hacca giderken. Yani o heyecan bizlere Hazreti Adem Efendimiz'den kalmış olan bir heyecandır efendim. Yine insanoğlu büyük bir tövbe niyazıyla yola çıkar hacca giderken ama o, o son ana gelene kadar gidebilecek miyim acaba? Olacak mı acaba? Çıkacak mıyız acaba diye bekler ya. Aynen Hazreti Adem Efendimiz tabii bunun kat be katını bir peygamber olarak Cenneti görmüş ilk insan, yaşayan, bedeniyle yaşayan ilk insan olarak, sonrasında tabi Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam gidiyor bedeniyle Miraç'ta, ayrı mesele. Bu hüzünle oturmuş gecenin bir yarısında uykuyla uyanıklık arasında böyle ha uyusam mı uyumasam mı o dert keder insanı uyutmaz bir anda bir yıldız görüyor. Öyle bir yıldız ki şimdi bu yıldız üçüncü cilt boyunca bütün medeniyetler için çok önemli bir noktaya gelecek. Tarih boyunca Sirius yıldızıyla karıştırılacak bazen. Aslında o Nur-u Muhammedi'nin esası olan büyük yıldızın görünüm aşaması olacak. Aydan daha parlak olması hasebiyle gökyüzünde bu nedir denilecek. Çünkü bir yıldız düşünün ki eğer o gökteki bütün cisimlerden çok daha farklı bir şekilde görünüyor ve apayan beyan oluyorsa siz ona tutar bakarsınız. Sirius yıldızında böyle bir şey yok. Çok farklı incelikleri var siyer dersimizin dışında ama bunu da kısaca beyan etmiş olduk. Bir baktı Hazreti Adem Efendimiz aydan çok daha parlak bir şey var gökyüzünde. O seyrine daldığı anda cennette hissettiği şeyi hissetti. Hatırlar mısınız Hazreti Havva anamızın yaratılış aşamasında Nur-u Muhammed'in seyrinde hissettiğini? İlk defa Hazreti Adem Efendimiz bir müjde alırcasına canlandı. Kendine geldi. Yürüyüşe geçmeye başladı. Gecenin bir vaktinde adım adım yürümeye başladı Hazreti Adem Efendimiz. Arafat'a gidene kadar neredeyse hiç uyumazcasına hareket etti. Ta ki Arafat'ı hafifçe gördüğünü hissettiği ana kadar dinlenmeyi talep etmedi. Nur-u Muhammedi'nin verdiği bir enerjiydi bu. Onun içinde doğurmuş olduğu büyük bir aşk ve sevdaydı bu. Allah-u Zülcelal'in kendisine affedeceğine dair olan hissiyatının tamam galiba olacak dediği, ümitsizliğe asla düşmez bir peygamber ama yorgun düştüğü o anda Nur-u Muhammedi'nin yıldızı görünmüştü. Aslında her gecesinde vardı o Nur-u Muhammedi'nin yıldızı. Ta Nuh tufanına kadar yılın belli günlerinde görülürdü. Ama o aşamaya gelene kadar Hazreti Adem Efendimiz belki mağaraların içinde, belki nasibi olmadı, göremedi. İlk defa görmüş olduğu yolculukta bu an oldu ve ona yeniden yürü ya Adem dedirtti kendi içinden. Hazreti Adem Efendimiz, Hazreti Havva anamızın da yürüyüşüne devam ediyor efendim aynı zamanda. Öyle bir yürüyüş ki geceleri belli yerlere saklanıyor, sığınıyor, uyuyor. Ama bazı zamanlarda elbette tedirgin oluyor. Hele bir hanımefendinin böyle zorlu bir yolculuğa çıktığını düşünürseniz eğer çok da kolay bir iş değil.
Bir bakıyor ki bazen mağaranın önünde bir silüet var. Ara sıra ürperiyor ancak hafifçe yüzünü gösterdiğinde tanıyor Cebrail Aleyhisselam'ı. Anlıyor ki Allahu Zülcelal ona Cebrail Aleyhisselam'ı bir bekçi olarak göndermiş. Bir bekçi mahiyetinde Hazreti Havva anamızın yürüyüşünün varlığı onun gönlünü teskin etmiş ve Hazreti Havva anamız tamam demişti. Madem ki başımızda Cebrail Aleyhisselam var ve bize bekçilik ediyor, öyleyse hem yanlış bir yolda yürümüyorum hem de sanırsam Adem ile, Hazreti Adem ile buluşacak, tövbe-i ilahi ile Rabbimizin rızasını geri kazanıyor olacağız. Cebrail Aleyhisselam'la Havva anamız hiç konuşmadılar. Çünkü tövbe etmeleri gerekiyordu bu konuşmanın olabilmesi için. Zaten bu saatten sonraki konuşmaların her birisi ancak bir peygamberle olabilirdi. Hoş, Cebrail Aleyhisselam zaman zaman tarih boyunca siyer dersinde ifade edeceğimiz gibi Nur-u Muhammedi'yi taşıyan bütün anneleri görülmüştü. Farklı yönleriyle anlatacağız Allah nasip ederse. Hazreti Havva anamız şöyle diyordu. Allah'ım beni yolundan ayırma ta ki sana tövbekar olayım. Böylelikle Arafat meydanına kadar geliyor olacağız. Hazreti Adem Efendimiz Arafat meydanından yaklaşık yetmiş kilometre önce son dinlenmesini yaşayacak. Ondan sonra son yürüyüşüne geçecek. Tövbe kapısına ulaşmaya başlayacak. Hazreti Havva anamız biraz daha yaklaşabilmişler. Daha erken geldikleri için otuz otuz beş kilometre kaladalar. Bugünkü e, sınır boyunda diye ifade edebiliriz yaklaşık olarak. Ormanlık bir arazideyiz. Yarın Allah nasip ederse Hazreti Adem Efendimiz'e Hazreti Havva anamız buluşarak Rablerine tövbe ediyor olacaklar. Bu hisle bu meydana inmiş olacaklar ve o tövbeyle dünya hayatında insanlık, medeniyet şekillenmeye başlıyor olacak efendim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.